Bugün Raşit Altun'la birlikteyiz. Raşit Altun üretimlerine Eskişehir'de devam ediyor. Merhabalar Raşit Bey, nasılsınız?
İyiyim çok şükür, sizleri sormalı.
CVK Park Bosphorus Hotel İstanbul'da yapılacak sergi projesi kapsamında İstanbul'da bir araya gelmek sizin için ne anlam ifade ediyor?
Anadolu'nun farklı coğrafyalarındaki ressamların bir arada toplanması ve farklı disiplinlerle üreten ressamların bir arada toplanması ve belli bir sinerji oluşturması ve birbirinden beslenerek aynı ortamda olması çok gurur verici ve keyif verici bir şey benim için.
Türkiye'de sanatçılar arasında kolektif hareket etme fikrine nasıl yaklaşıyorsunuz? Serginin kurulumuna kadar devam eden süreçte sergide bulunan sanatçılarla birlikte düşünmenin sanatçının üretimi açısından potansiyelleri ve sınırları nelerdir?
Kendi bireysel düşünce ve kişisel özgürlükleri dışına çıkmadığı sürece bu tür kolektif hareket etmenin kesinlikle büyük bir güç oluşturup daha iyi bir etki yarattığını düşünüyorum.
Her biri kendi sesine sahip bir orkestranın parçası gibisiniz. Bu içsel sesi korumak kalabalıkların gürültüsüne rağmen mümkün mü? Siz bu sesi nasıl duyuyor ve nasıl duyuruyorsunuz?
Kalabalığa rağmen bu içsel sesi duyurmak konusunda kesinlikle duyurulabilir. Bunun en tek bir şeyi var, sergiler açmak ve görünür olmak. Bu da bu tür sergilerle ancak görünür olunuyor ve bir etki ettiğini düşünmüyorum göründükten sonra.
Sanat yolculuğunuz nasıl başladı?
İlkokulda resim öğretmenimin bana desteğiyle başladı aslında.
Çocukluğunuzda sizi en çok etkileyen anıyı anlatır mısınız?
İlkokuldaki işte bahsettiğim resim öğretmenimin bana ilk dokunması, yetenekli olduğumu söylemesi ve bu yolda gitmem gerektiğini söylemesiyle başladı. O küçük yaştaki o bana o anki şey hiçbir zaman aklımdan gitmiyor. İlkokul 4'teydim. Yıl sonu sergisi için hazırlanıyorduk. O sergideki benim yaptığım resmi seçip şeye koymuştu, sergiye koymuştu.
Atölyenizde olmazsa olmaz dediğiniz 3 şey nedir?
Kahve, tuval, boya.
Sizi üretmek için tetikleyen şey nedir?
Beni her şey tetikliyor. Ben çünkü sürekli üreten birisiyim. Üretmeyi de severim. Benim için fark etmiyor.
Üretim sürecinde yalnızlık mı, kalabalık mı size iyi gelir?
Hiç fark etmez. Kalabalıkta da, yalnızlıkta da üretebiliyorum. Çünkü etkilenmiyorum şeyden.
Eserlerinizde günlük hayatın yansımalarını görüyor muyuz?
Kesinlikle günlük hayatını etkileriyle zaten resim yapıyorsun. Bu kaotik durum zaten resimlerime yansıtmaya çalışıyorum.
Bir eserin tamamlandığını nasıl anlarsınız?
Benim için bittikten sonra resim bitmiş oluyor. Bir daha geriye dönmüyorum. Aradan belli bir süre sonra geçtikten sonra tekrar gördüğümde eksiklik bile görsem tekrar o resme dokunmam. O benim için bitmiştir. Yeni resimlere geçiyorum.
Sanat dünyasında gördüğünüz en komik ya da absürt olay neydi?
Mimar Sinan Üniversitesi'ndeki hocaların, figüratif hocalarla soyut, modern resim yapan hocalar arasındaki tartışma. Soyut sensin, figüratif senin babandır tartışması bana çok komik gelmişti ve çok saçma gelmişti.
Kendinizle en çok özdeştirdiğiniz eser hangisiydi?
Goya'nın resmiyle kendimi çok şey yapıyorum, etkileniyorum daha doğrusu.
Sanat hayatınızda dönüm noktası diyebileceğiniz bir an var mı?
Rusya'da bir müzede açtım sergi, bir de en son AKM sergisindeki AKM sergisi benim için bir dönüm noktasıdır.
Size ilham veren insanlar arasında sanatçı olmayan biri var mı?
Babam ve annem.
Sanat dışında sizi en çok ne heyecanlandırır?
Ailem, ailemin hayatının düzgün olması.
Hangi şehir ya da mekan size yaratıcı enerji verir?
Eskişehir kesinlikle yaratıcı ve heyecan verir. Çünkü Eskişehir rahat bir şehir ve güzel bir şehir.
En sevdiğiniz müze hangisi?
On Müzesi tabii ki, Eskişehir'deki On Müzesi.
Sanat dünyasında en yakından takip ettiğiniz sanatçı kim?
Anselm Kiefer, bir de Hakan Gürsoy Turak'ı çok beğenirim.
En sevdiğiniz kitap?
George Orwell'ın 1984 kitabı.
En sevdiğiniz film?
Babam ve Oğlum, bir de Beynelmilel.
En sevdiğiniz şairden bir alıntı yapar mısınız?
Ahmet Arif, Anadolu'yum ben. Beşikler vermişim Nuh'a, salıncaklar, hamaklar. Havva anam dünkü çocuk sayılır. Anadolu'yum ben. Tanıyor musun?
Çok güzel bir alıntıydı, teşekkür ederiz. Hayatınızda size verilen en büyük şans ya da hediye nedir?
Bu yeteneğimin verilmesi benim için en büyük şanstır.
Peki neyin hayalini kuruyorsunuz?
İnsanoğlu her zaman var olma hayalini kurar. Ben de hep var olma hayalini kuruyorum.
Kendinizi en çok nerede, hangi ortamda huzurlu hissedersiniz?
Atölyemde.
Üretimleriniz sırasında en çok kimi dinlersiniz?
Genelde türküler dinlerim. Bir de klasik müzik dinlerim. Türkülerden, özellikle Bektaş türkülerden etkilememin sebebi o türkülerin sözlerinde bir gizem olduğunu düşünüyorum. Hoşuma gidiyor, o yüzden dinliyorum.
En sevdiğiniz renk?
Sarı.
Sizi zorlayan ya da hiç sevmediğiniz bir renk var mı?
Hiçbir renkten zorlanmıyorum.
Hayat mottonuz olan kelime nedir?
Çalışmak.
Deniz insanı mısınız yoksa orman mı?
Orman.
Leonardo mu, Picasso mu?
Leonardo.
Tarihten kiminle sergi yapmak isterdiniz?
Goya'yla.
Sevmediğiniz bir sanatçı var mı?
Dali.
Son olarak geleceğe bir cümle bırakabilir misiniz?
İnsanoğlunun yaptığı en aptalca şey savaşmak. Savaşsız bir dünya isterdim.
Bize sizi daha yakından tanıma fırsatı verdiğiniz ve bize atölyenizi açtığınız için teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim. Çok sağ olun ya.